Herkese merhaba. Buradan Kerem'e annesi ve ona yasaklamış yani Minecraft Pocket Edition'ı bana yasaklamadılar. Ben de sizi üzmeyeyim, kırmayayım diye bir Minecraft çekeyim dedim. Hadi. Ya benim tabi için böyle var bir server var. Oh mis gibi yapmış. Mis gibi serverler yapıyorlar yap. Ben de yapıyorum. Oynuyorum orada da. Craft'ta sakın girmeyin, ne yapacaksın? Ne yapacağınızı anlamaz. Tüm ne yapacağım diyemiyorsun. Ne yapacağım ben böyle diyorsunuz mu? Orada kal böyle sanki diyebilir. Ortada kaldı yalnız sanki. Server yakın gibi ortada kalırsınız. Ortada kaldım resmen. Hiçbir servere giremiyorum. Zaten oyunun oynaması çok zor. Bütün serverler artık yavaş yavaş 0.12.1'e geçiyor. Bu kadar odun yeter. Bir de nerede? Heh. Tamam. Alayım. <laughs> Evet. Şöyle bir az yapalım. Bir tane daha yapalım. Tamam işte. Şuraya gidelim, kazalım. Her şeyimi toplayıp Peaceful'dan zaten normale geçireceğim. Annesi inşallah MCP'yi yasaklamaktan bırakır. Annem de Skype'da onunla konuşmamı yasaklamaz umarım. Biz de MCP oynarız konuşarak. İnşallah böyle olur. Kerem'le bu videoyu umarım çekeriz. Onunla tabii annesinden gizlenip çekmesi gerekecek. Video atacağım bu video. Daha kalsana. Deadpool, Deadpool. Niye Deadpool dediğime bakmayın. <laughs> Skinim Deadpool. Bir de Deadpool skinini yazdığınız zaten çıkıyor. Benimkini görürsünüz. Benimki de şöyle dandik bir şey. Şöyle aldım. Yaptım. 0.11 11.1'de almıştım. Daha çok ağaç, daha çok ağaç, daha çok ağaç.
Sesim neden böyle şirin geliyor diyorsanız bakmayın. Uykusuzluktan can çıktı. Üstünde de bir şey mi var diyorsanız evet var. Her videoda Kerem'in ismini söylemek zorunda kalacağımı yorumlara Kerem ya da siz yazarsınız artık. Bir videoda da beğenin, abone olun, bir yorum atın lan. Lan ne biçim insansınız siz lan. Bayağı bir yaptım. 24 crafting table ne lan? Başka adalara gidesim var. Hep burada kalınmaz. Aslında çok iyi fikrim var lan burada. Burada çok güzel fikirlerim var. Şu furnace'ı yapalım. Belki demir bulup da pişiririz. Daha mağara bulmamız gerekiyor. La. Bir dakika, taş kazma yapacağım. Taş kazma. Kerem bu videoyu izleyince saat kaç alacak bilmiyorum da. Bir bakarım. Kastına bakmayın arkadaşlar, video çektiğim için hep videoda illa şöyle kasmaması için böyle aşağı kafa yapıyorsunuz. Onun ortası unutmayın. Onu size söylemeyi unutmayın. Eski bir tane kanalım diye bir şey yok ama siz bir tane Tablet Pro'ları diye bir kanal var. Ona abone olmayı unutmayın. Kerem'e de abone olmayın. Ben size linklerini vereceğim. Tabi bilirsem onları izleyeceğim, <laughs> veririm. Bayağı bir taş topladım lan. Buralara Kerem'le ev yapmayı düşünüyorum. Buralara yemin ediyorum ev yapılır. Ama kumdan arındırmamız gerek. Kum olmayacak. Burada eşya olmayacak. Sadece bizim koyduğumuz eşyalar olacak. Yunus dünyaların aşağısına kadar gitmiş. Bir bok bulamamış. Ben de şurayı yavaştan taşınayım. Şöyle.
Al ikisi de. Şimdi dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın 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 dırı dın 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 dırı dın. Furnace ve crafting table. Crafting table ve furnace'ı koy. Sonra da biraz bir chest yapalım. İki tane chest yapalım. Sonra da şuraya koyalım. Oh mis. 4 tane tabela yapıyor burada. 3 tane tabela yapıyor. Şuraya Kerem ve Buğra yani. Şimdi çekemiz için sadece Kerem ve ben. Kerem. Buğra. Kerem. Kerem'e yazdım. Al. Kerem. Kerem. Bir iki tane daha. Tabela. Ve Buğra. Buğra. Hem Buğra hem Kerem yazıyor. Kapı yapacağım şimdi. De kapı yapmak geldi aklıma ya. Buraya da kapı yapılmaz arkadaş. Hayda tüh. Görüyorsunuz mu lan? Aynı Infamous Second Son'daki Burak gibi oldum anasını. Ben niye iki tane yaptım lan? Şaka gibi, neyse. Şöyle şuralarda yer açak. Al taş kazmayı şuralara da yer açak. Evimiz böyle küçük kalmasın. Küçük evleri sevmem. Ne güzel öyle ev oldu lan. Yemin ediyorum burada yaşanır. Burada yaşamayan kalmasın. Bütün ünlü YouTuber'lar herkes gelsin. Buraya kazaret gelinir. Şu kumlarda düşmezsem. Video kaç dakika olmuş bir bakayım. Yine her baktığımda niye 4'te oluyor diyecektim. 9 dakika olmuş. Oha, o kadar da olmaz. Arkadaşlar ben bir şey yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, gördüm videonun bir kısmında şunu görmüş olabilirsiniz. Buraya ne yaptım? Siz görmüşsünüzdür, kapı yaptım. Neden ben kapı yaptım ne bileyim, bilmiyorum artık. Boş ver ya, kalsın. Güzelmiş.
Sensin. Buraya dolap yapmayı planlıyorum. Açıkçası gerçekten planlıyorum. Şuradan şu baltayı alalım. Hiç kullanmamışız zaten. Al şunları, al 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 al. Hı. Buraya aslında dolap yapılır lan. Kerem, alım Kerem dolap yapacağız. Direkt diktim videosunu. <laughs> O video hatırlıyorum ikide bir he. Ananı avradını. Bir dakika lan. Ana gitti ya lan. Arkadaşlar video durmuş sanmışım. Allah'ım. La bir durdur. Heh arkadaşlar geldim. Evet arkadaşlar geldim. Bu niye kapanmıyor? Şuraya bir delik açtım falan filan. Biraz uğraştım. Şuraya delik açtım. Biraz uğraştım. Şuralara falan açtım. Aydınlık gelmiyor. Bok gibi şey. Bok gibi bok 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 gibi bok bok. İçim gitti lan korku filminde hani şöyle gezerler ya. Creeper orada gezdi. Siktir. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu şimdi bunu kapatalım. Ben bunu kapatacağım. Sonra da bir